Memur maaş katsayılarında yapılan düzenlemenin ardından sosyal yardım programları kapsamında yapılan ödemelere de e, artış haberi geldi. Açıklamayı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş yaptı. Bakan Göktaş memur maaş katsayısında yapılan düzenlemeyi hatırlattı ve sosyal yardım programlarında da aylık ödemeleri artırdıklarını duyurdu. Peki bu ödemeler nasıl arttı? Hemen o detayları paylaşalım.
Meslek hastalığı olarak dikkat çeken silikozis aylığı, biliyorsunuz hafif silikozis, orta silikozis ve ağır silikozis olarak dikkat çeken aylık ödemeleri gerçekleştiriyordu. Bu bir akciğer hastalığı, aynı zamanda meslek hastalığı. Ee, örneğin madende çalışıyor ya da ağır sanayide çalışıyor. Bununla ilgili tabii ki değerlemeler yapıldıktan sonra bir ödeme gerçekleştiriliyordu, aylık veriliyordu. Hafif silikozis aylığı üç bin dört yüz kırk beş T L'den dört bin elli T L'ye yükseltilmiş durumda. Orta, orta silikozis aylığı üç bin dokuz yüz otuz sekiz T L'den dört bin altı yüz yirmi dokuz T L'ye, ağır silikozis aylığı ise dört bin üç yüz seksen sekiz T L'den beş bin yüz elli sekiz T L'ye yükseltilmiş durumda. İfade ettiğimiz gibi e, Mahinur Özdemir Göktaş, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı paylaştı bu rakamları.